Utanmıyor musunuz lan siz? Yazık günah size be. Yazıklar olsun size.
Cumhurbaşkanı içeriden veya dışarıdan olsun, genel başkanlar doğrudan karar süreçleri içinde imza yetkisine sahip olarak bulunacaklar.
Yani %50 artı 1 ile seçilecek adam gelecek, %0,5 almış partinin genel başkanına soracak. Şuraya genel müdür kimi yapacağım? Buraya yönetim kurulu üyesi kimi yapacağım? O imza atacak, o da kabul edecek. Yani şaşkınlıkla izliyorum. Bunlar peynir ekmekle kafayı yemişler herhalde. Böyle devlet yönetimi olur mu?
Genel başkanlar Cumhurbaşkanı kadar, Cumhurbaşkanı gibi ister içeriden ister dışarıdan olsun her stratejik kararda imza yetkisine sahip olacak.
Bakın bu tamamen hesaplara, kitaplara dayalı. İdeolojik akranlığa, arkadaşlığa, uzlaşmaya falan değil.
Evet.
Ve son tahlilde bunların birleştirici unsuru HDP'dir. Amerika Birleşik Devletleri'nin şimdiki başkanı ve seçim kampanyasında Türkiye'yi Erdoğan'ın muhalefeti destekleyerek devireceğiz demesindeki kastı da HDP'dir. CHP falan değildir. Üstüne alınıyor da CHP o kadar mühim bir parti değildir yani Amerika'nın gözünde. Sadece Türkiye Cumhuriyeti'nin temelleriyle oynamayı CHP ile yapmış olmak için onu önemsiyorlar. Ama orada asıl önemsedikleri aktör HDP'dir. Ve bakın masada herkes HDP'nin bugüne kadar savuna geldiği, propagandasını yaptığı konuları tartışıyor. Ve onlarla ilgili sözler veriyorlar. O yüzden o sözler halka verilmiş sözler değil. Washington'a gönderilen sözler, Berlin'e gönderilen sözler.
Peki şimdi
Muhalefete bakıyorum. Bayrak kaldıran danışmanlar var. Türk bayrağını partinin genel merkezinde basın toplantısı yapıyor. Türk bayrağını kaldırıyor, parti bayrağını. Utanmıyor musunuz lan siz? Yazık günah size be. Yazıklar olsun size. Türk bayrağını kaldıranları kendinize danışman yapıyorsunuz ya. Niye gittin CHP'den? İyi ki gitmişim CHP. Sizle mi beraber olacağım ben? Sizle mi beraber olacağım?
Şimdi diyorlar ki 6 tane birbirine benzemez insan bu ülkeyi nasıl yönetecek? Biz bir karar alırken Cumhuriyet Halk Partisi kitlesinin hassasiyetlerini gözeteceğiz. Kılıçdaroğlu bir karar alırken efendim bizim muhafazakar kesimin hassasiyetlerini, Sayın Akşener'le ilgili bir karar alırken ülkücü camiatının hassasiyeti, yani Cumhurbaşkanı adayı içeriden veya dışarıdan olsun şunu bilecek. 6 genel başkan da aynı imza yetkisine sahip olacak. Aynı karar süreçlerinde eşit olacak. Biri diğerine üstün olmayacak. Biri diğerinden bir adım önde olmayacak. Cumhurbaşkanı bir anlamda siyasi tabirle söylüyorum eşitler arasında bir ilk olacak. Mutlak yetki sahibi olmayacak. Eşitler var, bir kişi öne çıkacak aramızdansa. Değilse geleceğiz, diyeceğiz ki biz sizi düşünüyoruz eğer uygunsanız, dışarıdan biri ise. Ama bizim oyun şeyimiz, kurallarımız bunlar.
Şaşkınlıkla izliyorum. Bugün Sayın Davutoğlu'nu izliyorum. İmza atacakmış genel başkanlar. Kendilerine sekreter arıyorlar. Ya böyle cumhurbaşkanı olur mu?
Yani %50+1 ile seçilecek adam gelecek, %0,5 almış partinin genel başkanına soracak. Şuraya genel müdür kimi yapacağım? Buraya yönetim kurulu üyesi kimi yapacağım? O imza atacak, o da kabul edecek. Yani şaşkınlıkla izliyorum. Bunlar peynir ekmekle kafayı yemişler herhalde. Böyle devlet yönetimi olur mu?
Aynı amaca matuf çalışıyoruz diye kendini sorgulardı bu partiler. Hiç sorgulamadılar. Ne Refah Partisi'nin devamı olduğu iddiasındaki Saadet Partisi bunu sorguladı. Ne Demokrat Parti'nin Demokrat Parti adına taşıyan partinin genel başkanı sorguladı. Hiçbiri sorgulamadı. Hiçbirinin umurunda da değil. Muhafazakar bir partinin bakanlığını yapmış Ali Babacan da geçen gün işte Türk isminden filan rahatsızdı filan. Onu değiştireceğiz. Türk vatandaşlığı ifadesini değiştireceğiz. Şimdi bunların hepsi, her biri bütün dünyada ortadan kalkmış olan bu mikro milliyetçilik üzerinden bir hesap güdüyor. Karşılığı var mı? Velev ki yaptığınız doğru değil bana göre. Velev ki çok pür liberalsiniz. Bütün Avrupa'da da herkes bundan 150 yıl önceki gibi hepsi ulus devlet. Aralarda hiç genlere hiçbir şey karışmamış. Hepsi Hitler'in hedeflediği gibi ari ırk. Sen de ari ırk olacaksın. Tamam. Ya da çok biz kalabalığız, o zaman ırkı kaldıralım oradan diyeceksin. Türk'ü sadece bir ırka indirgeyeceksin. Ondan sonra diyelim ki sen haklısın, hiç problem yok. İyi de bu milletin böyle bir sorunu yok. Niye peki bunu bir şeyi neden sorun ediyorsun? Ne için yaparsın bunu? Bunu ancak başka birine mesaj vermek için yaparsın. Burada her şeyi konuşuyoruz. Birimiz de çıkıyor, ben kendime örnek vereyim. Çıkıyorum diyorum ki ya şöyle de bir şey oldu falan diyorsun. Bir dakika, ne alakası var ya? Ya ne alakası olsun, önemli değil ki. Sizin de bir öneminiz yok yani. Ben başka bir yere mesaj veriyorum. Televizyona ola ki dinliyordur diye. Onun da mesaj verdiği başka bir yer, net. Kim istiyor bunu? PKK istiyor. PKK bir Kürt-Türk çatışması olsun burada. Bir ayrışsın istiyor zaten. Bütün o seçimlerde aldığı oy almak için yaptığı her şey. PKK terör örgütü, sosyalist, sosyalist, Marksist, Leninist bilmem ne filan falan. Bir sorun bakalım ya. HDP bizim şey, PKK bizim parti, HDP bizim partimiz diyen insanlara dedirttiriyorlar. Neden? Niye konuşuyoruz HDP bir Türkiye partisi olsun diye? Çıkıp diyor mu ki Türkiye'nin her yerinde Kürt var. Ben aslında zaten bir Türkiye partisi sayılırım diyor. Diyor mu? Ben böyle bir şey duymadım. Tam tersi diyor ki Türkiye Partisi olacağız. Selahattin Demirtaş'ın kampanyasının mottosuydu 2015'te. Türkiye Partisi olacağız. Ya zaten Türkiye Partisiyiz niye diyemiyorsun? Velev ki Kürt Partisi ol. Yine Türkiye Partisiyiz diyebilirsin yani.
Peki şimdi son...
Ama mesele orada o bir milliyetçi parti. Irkçı bir parti.
Diyarbakır'da Megri Megri, Trabzon'da şehit babası, İzmir'de Atatürkçü, Beyoğlu'nda LGBT nasıl yaparsa böyle hangi telden çalarsa orada yokuz biz.
Peki çok kısa, altılı masayı bir araya getiren tek şey ne sizce?
Tayyip Erdoğan karşıtlığı. Bu kadar. İlke yok, duruş yok. Libya tezkeresinde anlaşamıyor. İstanbul Sözleşmesi'nde anlaşamıyor. İlk 4 maddede anlaşamıyor. Kamulaştırma konusunda anlaşamıyor. Yani milleti ikiye böldüler. Bir yanda Cumhur İttifakı, bir yanda Millet İttifakı. Biri diyor ki ben çözerim. 20 senedir iktidarsın, çözseydin ya. 20 sene önce yola çıkarken ne dedi? 2023 hedeflerimiz var dedi. Bunlardan birisi 2 trilyon dolar gelirimiz olacaktı. Kişi başı 25 bin dolar milli gelir olacaktı. 500 milyar dolar ihracat olacaktı. İlk 10 ekonomi arasına girecektik. Bunların hiçbiri olmadı. 2 trilyon doları bırak 1 trilyon dolar olmadı. 25 bin doları bırak 10 bin dolar değil. 500 milyar dolar ihracat yok, 250 bile yok. İlk 10 ekonomiyi bırakın, ilk 20'deydik, 23'e geriledik. Bunların hiçbiri olmadı. Şimdi 2053 palavralarını söylemeye başladı. 2023 olmadı. 2053'ü anlatalım. Peki bunun karşısında kim var? Altılı Masa var. Altılı Masa'nın üçte biri Erdoğan'ın eski bakanları. Erdoğan yapamazsa Erdoğan'ın eski bakanları da yapamaz. Babacan mı yapacak? 13 sene ekonomiyi o yönetti zaten. Suriyelileri o mu gönderecek? Davutoğlu mu gönderecek? Müsebbibi o zaten. Birisi çıkıp da ben yenerim bunu, ben adayım diyemiyor. 8.'ye, 10.'ye, 15.'ye toplanıyorlar. Birer küçük altın alıyorlarmış herhalde. Bir de biraz kısır, biraz da yaş pasta. Toplantı. Aday ne oldu? Yazı puntosunda anlaşıyorlar. Yazının karakterinde anlaşıyorlar. Ortada aday yok. Bir cesur adam yok. Bunu ben yaparım diyen birisi yok. Bugün birbirlerine ayar veriyorlar. Bugün İYİ Parti'nin bir milletvekili çıkmış, Kılıçdaroğlu'yla olmaz diyor. Ya senin genel başkanın masada oturuyor. CHP'nin genel başkanı da orada oturuyor. Milletvekiline kim söyletiyor bunu? Buradan bir başarı çıkmaz.